Evet.
Gösterdiğiniz bir şeydir evrim.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi dolayısıyla ama ben bitireyim de.
Buradaki şeyi yalnız kaçırmayalım diye söylüyorum. Şimdi evrimin şunu söyleyeceğim.
Ben bitireyim de.
Gerçekten evrimin en önemli kısmı burası. Benzerlikleri ortak hatayla açıklar.
Evet.
Şunu söyleyeceğim.
Evet.
Evrim teorisi ortaya konmadan önce de bütün canlı sınıfları aslında benzerlikler kökeni.
Evet.
Şimdi o söylediğinize itiraz onunla alakalı değil.
Ama hayır bakın. Değil değil ama ben şimdi oraya söyleyeceğim bir şey de var ama.
Hayır. Hayır, Aristoteles, Linnaeus yani hepsi, bakın ben zaten dikkat edin sizin dediğiniz itiraz için söylemiyorum.
Ama bakın o benzerlikler, hayır o benzerlikler arasında ama hayır biliyorum.
Sadece bir şey anlaşılsın diye söylüyorum.
Ama bakın.
Şimdi yani tartışılan nokta anlaşılsın diye söylüyorum. Şimdi Aristoteles'te de Linnaeus'ta bunlar en ünlü canlı sınıflamaları. Bütün canlılar benzerlikleri temelinde, ama ben ne söyleyeceğimi söylemedim.
Ama bakın onlar çok ama çok kaba benzerlikler de o yüzden onu demek istiyorum ben.
Söyleyeceğim.
Evet.
Yani benzerlikler çerçevesinde canlılar açıklanır. Daha evvelden Ernst Mayr'ın kitabına giderseniz mesela orada da görürsünüz.
Evet.
Anlatacak. Evvelki dönemde evrim teorisine karşı duruşun en önemli sebeplerinden biri neydi der?
Evet.
Özcü düşünceydi der.
Evet, esansiyelizm.
Yani canlılar benzer, yani Platon'dan gelen özcü düşünce diye der. Özellikle onun Platon'dan alınışı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi özcü düşüncede ne var? Yine canlılar benzerlikleri sınıfında sınıflandırılıyordu. Ama o türler ezelden ebede adeta bir kategoriymiş gibi dünyada var gibi gösteriyor.
Tabii ama bir şey söyleyeceğim orada.
Aristoteles sınıflaması.
Evet. Şimdi varlıkların büyük zincirini kastediyorsunuz.
Linnaeus'ta da, Linnaeus'ta falan bu daha da gözüküyor.
Evet.
İşte Great Chain of Being.
Evet.
Bu aslında Great Chain of Being düşüncesi. Yani büyük bir anlaşacağım.
Caner Bey anlaşılır konuşalım ne
Peki
Ben
olursunuz.
büyük şurasını ben
anlaşılır bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi ben tamamlama
Ben
anlaşılır şekilde
izin verirseniz ben devam etmem gerekiyor burada.
anlaşılır bir şey söyleyeceğim.
büyük varlık zinciri düşüncesinde olan şey şu.
Evet.
Hem evrime en aykırı düşünce olmakla beraber evrime çok benzeyen bir anlatımı vardır. Büyük varlık düşüncesinde canlının hiyerarşik merdivenleri olduğu düşünülür. En altta madenler vardır. Onların kendi arasında hiyerarşisi var. İşte üstte pırlanta var, altında altın var, altında gümüş var, gidiyor. Ondan sonra diyelim bitkiler var. Bitkiler de kendine göre bir hiyerarşileri var. Ondan sonra hayvanlar geliyor. Onlar da kendine göre hiyerarşi var. Bu hayvanların en üstüne insanı koyuyorlar. İnsandan sonra işte melekler falan bu tanrıya kadar gidiyor. Bu evrim teorisi ortaya konmadan önce biyolojiye hakim olan düşünce buydu. Büyük varlık zinciri düşüncesiydi. Buna aslında çok ünlü biyologlar, Buffon falan gibi biyologlar, İslam düşüncesinden Cağız, birçok kimse itiraz etti. İtiraz ediş sebepleri şuydu. Türler canlı oluş halinde varlıklardır, sabit varlıklar değildir dediler. Özellikle burada Cağız'ın da altını çizmek istiyordum ki yani Darwin'den 1000 yıl önce bu türlerdeki canlılığa dikkat çekmişti. Fakat şuna burada dikkat etmemiz lazım. Hem evrime en zıt görüş olmasının sebebi şu. Bütün varlık merdivenleri dolu olduğu için evrimleşen canlının dolduracağı bir merdiven yok. Zaten hepsi dolu. Diğer taraftan evrime çok benzer olmasının nedeni şu. Özellikle Darwinci mikro evrime. Çünkü o siz merdivenleri anlattığınızda sanki biri diğerine evrimleşiyormuş gibi oluyor. Yani buradan da şunu anlıyorum. Fakat o tarz bir sınıflamada dahi evrimci düşünceyi kabul etmeyenler de maymunla insanın dış benzerliklerinden dolayı yan yana koymuşlardır. Şimdi buradaki tabii önemli tartışma konusu, ben buna sonuç için söylemiyorum. Tartışılan şey şu.
Biz benzerlikleri ortak atayla açıklamak zorunda mıyız, değil miyiz? Burada bence can alıcı soru budur. Daha evvelden olan şey şuydu, Platoncu özcü düşünce. Adeta platonik formlardan aldığı düşünüyordu. Veya Tanrı'nın zihninde bir prototip olup, nasıl ki mesela arabalar mühendisin zihninde bir prototiple yapılıyor. Aynı prototiple arabalar birbirinden evrimleşmemesine rağmen aynı prototip çerçevesinde hepsi anlaşılıyor. Benzerlik içinde zihinde olma gibi ayrı bir mekanizma öngörülüyordu. Şimdi buradaki önemli olan nokta bu kısımda bence yoğunlaşmak. Yani asıl evrimdeki şey de ortak ataya mahkum olup olmadığımı sorusu.
Peki.
Ben asıl, benim şunu diyeceğim.
Ama çok temel bir soru yani çok
Fakat dinin, benim demek istediğim din, türlerin sabitliği şeklinde din bir şey öngörmemiştir.
Ben hemen yanıt vermem lazım. Yanıt vermem.
Bunun altını çizmek lazım. Bu Aristoteles'ten gelen Linnaeus sınıflamasıyla olup dayatılan bir şeydir. Günümüzde aşağı yukarı ben türlerin sabitliğini savunan hiç kimseyi bilmiyorum. Yani evrime daha böyle ne bileyim agnostik bir şekilde yaklaşanlar bile doğal seleksiyonun evrende olduğunu ve türlerin kendi içinde hareketli varlıklar olduğunu düşünüyor. Hatta Stephen Jay Gould gibi işte bazıları türler sadece bir heuristiktir diyor. Yani anlamamız için bir şeydir. Gerçek varlıklar değildir diyor türler.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şu düşünceye varabilir miyiz sizin bu anlattıklarınızdan? Hani Adem ve Havva'ya kadar evrimleşme oldu. Ondan sonra da
Bakın ben Adem'le Havva meselesini hiçbir şekilde evrime aykırı görmüyorum. Evvela o konuya ayrıca döneceğim.
hayır bu mu yani Adem ve Havva'ya kadar evrimleştiler. Ondan sonra insan oldu. Geldi işte o hücresel bakteriden hop insana kadar geldi.
Şimdi bu bizim bilimsel olarak ortaya koyup
Bir şey yani böyle hop falan yani.
Hayır bilimsel değil. Ben Caner Bey'in söylediklerini acaba bunu
yani evet.
Şimdi benim
çıkarabilir miyiz diye merakımdan soruyorum.
Ama çıkarmamız için bilimsel olarak sınanıyor olması lazım.
söylediklerim olayın tahliliyle ilgili bir şeydi. Sonuç için değil.
Hayır ben hani bunu çıkarabilir miyiz diye soruyorum
Caner Bey başka bir şeyden
Şimdi peki ben
sadece
bahsediyor.
onu
Evet.
merakımdan.
şöyle diyeyim. Buradaki söylemek istediğim şey şu. Tek Tanrı inancı açısından olaya bakarsak yine vela temelini.
Tamam geleceğim Metin Bey.
Kalkıp gideceğim.
Tanrı bu evrendeki yaratışlarının çoğunu, bu hem eski ahitte böyledir, yeni ahitte böyledir, Kur'an'da böyledir. Araçsal sebepler kullanarak yaratır. Mesela Kur'an'da baktığınız zaman yağmuru da Tanrı yarattı der. Orada hiçbir şekilde bulutlar dışlanmaz. Diğer taraftan tohumu da Tanrı bitirir diye geçer ama tohum aynı zamanda belli sulanır veya toprağa konur. Diğer taraftan Kur'an'a bakarsanız Adem Havva'yı Tanrı yarattı denmez sadece. İşte Zekeriya'yı da Tanrı yarattı. Bizi de Tanrı'nın yarattığı söylenir. Fakat bizim annemiz babamız evleniyor. İşte anne karnında belli bir süre geçiriyoruz. Ondan sonra çocukluk evreleri geçiriyoruz. Yani belli bir sürecin olması hiçbir şekilde bir şeyin yaratıldığıyla çelişen bir şey değildir İslamiyet. Ondan şunu diyorum. İslamiyet'te insanı Tanrı'nın yarattığı söylenir. Yaratışının bir süreç sonucu olup olmadığı ile ilgili net bir ifade yoktur.
Topraktan yaratılma meselesine gelin. En çok kafayı kurcalayan mesele. Her halükarda evrim teorisine göre de insan topraktan yaratılmıştır. İslamiyet'e göre de. Hatta bilimsel olarak biz şu anda topraktan var oluyoruz. Basit bir şey diyeyim. Yani buraya gelirken ben işte tavuk eti yedim diyelim. Patates yedim, karnabahar yedim, işte salatalık yedim. Şimdi tavuk dediğimiz şey bitkiyi yiyor vücudunda, değişime uğruyor. Bitki toprağın değişime uğraması. O açıdan bakarsak ve suyu içiyor ve toprağınla suyun birleşimi bitki.
Yani Kur'an bu kadar dolaylı bir anlatıma
Bir dakika. Hayır, şunu diyeceğim. Biz şu anda bu gıdaları yediğimiz zaman şu anda vücudumuz bunların değişime uğraması.
vermiyor. Hı.
Yani sadece çamurdan yaratılan Adem'le Havva değil. Biz şu anda her an çamurdan oluyoruz. Çünkü tavuk, ondan diyeceğim.
Pekala.
Biz şu anda tavuk veya, bir dakika, burası bence önemli bir nokta.
Şimdi benim şu çerçeve yanıt vermem lazım.
Biz şu anda tavuk veya salatalık gibi kendimiz yediğimiz zaman bunların değişime olmamızda bir sorun görüyor muyuz? Görmüyoruz. O zaman maymunumsu bir canlıdan ortak ata olması şu bu da bana göre İslamiyet için hiçbir şekilde sorun değildir.
Çelişmiyor diyorsunuz.
Evet.
Ha.
Buyurun Metin Bey.
Ama daha yani ben keserek anlatıyorum çok şey.
Şimdi Ama